Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tuğkan, umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandır birlikte olan, sevgili olan Alper Rende ve Betül Çakmak evleniyor mu? Çıkan haberler doğru mu? Bunları konuşacağız. O zaman sizleri hiç bekletmeden hızlı bir şekilde videomuza geçelim efendim. Bildiğiniz üzere Alper Rende ve Betül Çakmak okul yıllarından beri arkadaşlar. Alper Rende Betül Çakmak'a aşık olduğunda bu aşk tek taraflı. Betül Çakmak onun aşkına karşılık vermiyor. Alper Rende de aşkından yanıp tutuşurken Betül Çakmak'ın peşinden koşmaya başlıyor. Daha sonrasında ise Betül Çakmak kabul ediyor. O da Alper Rende'ye aşık oluyor ve inanılmaz aşk başlıyor. Uzun yıllardır çok tatlı, çok güzel bir ilişkinin içerisindeler. Başlarda Betül Çakmak Alper Rende ile birlikte kameraların karşısına çok fazla geçmiyordu. Kameraların karşısında bulunmuyordu. Fakat daha sonrasında Alper Rende'den göre göre Alper'in de tavsiyeleriyle birlikte Betül Çakmak bireysel YouTube kanalını açtı. Gayet de başarılı oldu yani. Niye bu kadar bekledi anlamadık. Geçtiğimiz günlerde Alper Rende ve Betül Çakmak baş başa İngiltere'ye gittiler fakat bu tatil çok uzun sürmedi. 2 gün sonra geri döndüler. Hem tatil için hem de bazı işler için İngiltere'de bulunmaları gerekiyordu ve gittiler. Bazı haber siteleri Alper Rende'nin İngiltere'de Betül Çakmak'a muhteşem bir evlenme teklifi etti ve önümüzdeki aylarda evlenecekleri haberini yaptılar. İngiltere evlenme teklifi yapmak için gerçekten muhteşem bir yer, çok romantik bir yer. Hem de 2 gün gidip geldiler. Aslında düşününce mantıklı, evlenme teklifi etti, kabul oldu. Birlikte bir tatil yaptılar, bir gün geçirdiler ve geri döndüler. Ama işin gerçek tarafı Alper Rende Betül Çakmak İngiltere'de evlenme teklifi etmedi. Yalan haberler nasıl yayılıyor bunu da hiç bilmiyorum. Mesela bir tane böyle WhatsApp gruplarım var. Pelin duydun mu Alper Rende evlenme teklifi etti. Ya bence öyle ama bence haberini yapalım ya. Hürriyete de yollayayım, Milliyete de yollayayım, Hürriyet Kelebek, Sözcü Gazetesi falan, hani böyle toplu mesaj mı gönderiyorsunuz yani? Yani yoksa yalan haber nasıl bu kadar fazla yayılabilir her haber sitesi? Ya tek elden mi çıkıyor bu haberler? Mesela ben duydum Alper Rende Betül Çakmak İngiltere'de harika bir evlenme teklifi etti. Yani ben bu haberi kendim araştırmadan haberini yapmam. Ya bu haberler tek elden çıkıyor ya da diğer gazeteciler çok tembel, diğer habercilerin salladığı şeyleri ha bu doğrudur ya, meslektaşım ya, arkadaşım ya deyip alıyorlar. Yoksa bu kadar hızlı, virüsten daha hızlı bir şekilde yalan haber yayılamaz. Konumuza dönecek olursak Alper Rende ve Betül Çakmak evlendiğinde inanılmaz şeyler değişmeyecek. Zaten onları çok sık birlikte gördüğümüz için hem biz şaşırmayacağız, garipsemeyeceğiz. Mesela bir YouTuber düşünün, sevgilisini hiç kameralar karşısına çıkartmamış ya da sürpriz bir evlilik yapıyor böyle şakadan falan. Sevgilisini hiç böyle kamera karşısına çıkartmamış, takipçilerine göstermek istememiş. Bu da bir tercih meselesi tabii ki de. Ama bir anda böyle evlenirken tamam ben evleniyorum deyip kişiyi gösterdiği zaman takipçileri garipsiyor. Allah Allah bu kim? Nerede tanıştılar vesaire gibi şeyler oluyor. Ama biz Betül Çakmak ve Alper Rende o kadar fazla bir arada gördük ki evlendiklerinde de mutlu olsun. Çok güzel. Zaten tanıyorduk, çok yakışıyorlardı gibi şeyler söyleyeceğiz. Alper Rende ve Betül Çakmak'ın da evlenmeleri çok uzun sürmeyecek. Zaten bunun planlamasını yapıyorlar. İşlerini ona göre ayarlıyorlar. Umarım da her şey gönüllerince olur. Çok güzel olur. Ve arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Eğer bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olmayı ve lütfen videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek de hoşçakalın efendim. Bay bay. Sağlıcakla kalın.